Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni, yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomu geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bul buluyorum yorum yapmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Alp Naflız ve Ahça Aşın Turan çiftinden harika görüntüler geldi. Ben de bu görüntüler sizler için hemen videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.